İyi günler değerli izleyenler. Sermaye Piyasaları kitabımızın ilk ünitesi Ekonomik Sistem. Bu ünitede 3 temel konudan bahsedeceğiz. Birincisi, dünyanın farklı zamanlarında ve farklı ülkelerinde uygulanan ekonomik sistemler. İkincisi, üretim faktörleri. Üçüncüsü de Türkiye'nin ekonomik görünümü olacak. Ekonomik sistem dediğimizde toplumun refah düzeyini yükseltmek amacıyla ekonomik düzenini, ekonomik etkinliklerinin örgütlenme biçimini ve üretim teknolojisini belirleyen sistemleri anlıyoruz. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi ekonomi yönetimlerinin temel hedefi ülke vatandaşlarının refah içerisinde yaşamasını sağlamaktır. Yerine getirirken şu sorulara cevaplar aranmaktadır. Birincisi, hangi mal ve hizmetler ne kadar üretilecek? İkincisi, mal ve hizmetler nasıl üretilecek? Kim üretecek ve hangi kaynaklarla üretilecek? Üçüncüsü, mal ve hizmetler tüketicilere nasıl dağıtılacak? Ve belki buna bir dördüncü madde olarak da elde edilen toplam ulusal gelir nasıl dağıtılacak sorularına cevap aramaktır. Yani ekonomik sistem bu bahsettiğimiz sorulara cevap arayan uygulama ve ilkeler bütünüdür. Ekonomik sistemler politik ve ideolojik tercihlerden de etkilenir. Bir başka deyişle politik ve ideolojik tercihler ekonomik sistemi belirler. Geçen zaman içerisinde dünyada uygulanan ekonomik sistemlerin üç eksende olduğunu görüyoruz. Bir tarafta sosyalizm bir uçta, diğer uçta kapitalizm ve ikisinin arasında yer alan karma sistemler, karma ekonomiler. Şimdi bu bahsettiğimiz ekonomik sistemlerin ana özelliklerini kısaca açıklamaya çalışalım. Toplumsalcılık da diyebileceğimiz sosyalizm devletçi bir modeldir ve devletçilik prensibi mutlak olarak geçerlidir. Bu sistemde devlet üretime hakim güç olarak ön plana çıkar. Kişiler arası eşitlik, kamu yararı ve toplumsal öncelik vurgulanır. Sosyalizmi savunan iktisatçılar toplumun esas alındığını iddia etse de yetkiyi toplum adına devlet kullandığı için etkin güç daima devlet olmaktadır. Bu sistemde kolektif hareket etme ve buna uygun bir şekilde örgütlenme planlanmaktadır.
Özetleyecek olursak sosyalizmin temel prensipleri devletçi ekonomiyi esas alması, üretici güç olarak emeği öne çıkarması, merkezi planlamanın olması, kamu yararının ön plana çıkması ve tek partili siyasetin tercih edilmesi olarak özetleyebiliriz. Sosyalizm ilk defa Karl Marx tarafından ortaya çıkarılmış, teorik temelleri geliştirilmiş ve bu esaslar da yine ilk defa Das Kapital adlı eserinde ortaya konulmuştur. Karl Marx'tan etkilenen birçok düşünürün katkılarıyla sosyalizm kavramı daha fazla ilgi görmüştür. 1917 yılında Vladimir Lenin önderliğinde Rusya'da bir devrim yapılarak dünya tarihinde ilk kez bir kapitalist rejim yıkılıp yerine sosyalist bir sistem, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği kurulmuştur. Sosyalizm, kapitalizme tepki olarak ortaya çıkmış ve yayılmıştır. Diğer ekonomik sistemimiz kapitalizm, ana paracılık da diyebiliriz. Kapitalizm, üretici gücün para olduğunu, dolayısıyla sermaye birikimine sahip olan herkesin ticaret ve üretim yapabileceğini savunmaktadır. Bireyselci, bireyci bir modeldir. Kamu hukuku ve kamu yararı kavramları bulunmakla birlikte özel hukuk ve kişi hakları ön plandadır. Özel teşebbüsün üretim ve ticareti gerçekleştirdiği sistemlerdir. Özel sektör esastır ve serbest piyasa ekonomisi geçerlidir. Sermaye gücü ve birikimi önemlidir ve sermaye az sayıda insanın elinde yoğunlaşmaktadır. Adam Smith, Ulusların Zenginliği adlı eserinde kapitalizmin temel prensiplerini ortaya koymuştur. Vahşi kapitalizm adı verilen bu biçim, ülkelerin kendi halklarını acımasızca çalıştırmalarına sebep olmuş, fakat sosyalizm tehlikesi karşısında ödünler verilmeye, çalışma saatleri azaltılmaya, hafta sonu tatilleri verilmeye ve iş güvenceleri gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Kendi ülkelerinde durumu kontrol altına alan ülkeler, farklı ülkelere yönelerek emperyalizmi yaygınlaştırmışlardır. Ancak günümüzde yukarıda açıklamaya çalıştığımız anlamda kapitalizmi uygulayan ülke yoktur. Pek çok ülkede müdahaleci kapitalizm uygulanmaktadır.
Buna karma sistem ya da karma ekonomi de diyebiliriz. Karma ekonomik model, sosyalist ve kapitalist sistemlerin uyumlu bir bileşimi olarak düşünülebilir. Kısmen devletçi, kısmen özel sektöre dayalı bir üretim mevcuttur. Kamu yararı ve kişilik hakları eşit öneme sahiptir. Genellikle karma ekonomi uygulanan ülkelerde devlet üretim araçlarına çeşitli oranlarda sahiptir fakat özel sektörde yasak değildir. Kısmen merkantilist politikalar benimsenir, ihracat teşvik edilir ve ithalattan mümkün mertebe kaçınılmaya çalışılır. İngiliz iktisatçı Keynes, Keynesyen ekonomi adı altında daha esnek ve kapitalist yanı biraz daha ağır basan bir devlet müdahaleciliğini savunmuştur. Ancak devlet müdahalesi tek başına karma ekonomi anlamına gelmez. Çünkü her devlet az veya çok ekonomiye müdahale eder. Karma ekonominin en önemli unsuru üretim araçlarına devletin kısmen sahip olmasıdır. Evet, ekonomik sistemleri bu şekilde açıkladıktan sonra acaba Türkiye'de nasıl bir ekonomik sistem uygulanmaktadır? Bundan kısaca bahsedelim. Evet, Türkiye'de Anayasamızın 166 ile 170. maddeleri arasında ekonomik faaliyetlerin nasıl yürütüleceği açıklanmıştır. 166. madde ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmayı ülke kaynaklarının döküm ve değerlendirmesini yaparak verimli şekilde kullanılmasını planlamak ve bu amaçla gerekli teşkilatları kurmak devletin görevidir denilmektedir. Planda milli tasarrufu ve üretimi artırıcı, fiyatlarda istikrar ve dış ödemelerde dengeyi sağlayıcı, yatırım ve istihdamı geliştirici tedbirler öngörülür. Yatırımlarda toplum yararları ve gerekleri gözetilir. Kaynakların verimli şekilde kullanılması hedef alınır. Kalkınma girişimleri bu plana göre gerçekleştirilir denilmektedir. Demek ki Türkiye'de devletin de müdahil olduğu ancak özel sektöre de alan açılan bir ekonomik sistem, yani karma bir ekonomik sistem uygulanmaktadır. Türkiye tarihine baktığımızda Cumhuriyet'in ilk yıllarında, Cumhuriyet'in kuruluşundan 1930'lu yıllara kadar liberal bir ekonomi politikasının izlendiğini görüyoruz. Fakat dünya ekonomik buhranı sonucu ekonomide yaşanan sorunlar nedeniyle bu politika terk edilmiş ve devletçi bir politika izlenmeye başlanmıştır.
1930'larda başlayan bu devletçi ekonomi politikası 1950 yılına kadar devam etmiştir. 1950 yılında iktidara gelen Demokrat Parti yeniden liberal politikalara dönmüştür. Fakat 1960 darbesinin ardından ekonomi politikası yeniden değişikliğe uğramış ve liberal ekonomiden planlı ekonomiye, devletçi ekonomiye bir geçiş olmuştur. Bu durum 1980 yılına kadar devam etmiş. Fakat 1980 yılında 24 Ocak kararlarıyla birlikte yeniden şekil değiştirmiş ve o günden bugüne de liberal politikalar uygulanmaya çalışılmaktadır. Devletin ağırlığı veya devletin üretimde, dağıtımdaki rolü her zaman vardır. Dolayısıyla Türkiye karma ekonomik sistem uygulayan ülkelerden bir tanesidir. Evet, ekonomik sistemlerin ülkede yaşayan insanların refah düzeyini arttırmaya çalışmak olduğunu söylemiştik. Refah düzeyinin artabilmesi için de ülkenin milli geliri, üretimi, gayri safi yurt içi hasılasının artması gerekmektedir. Bu nedenle de üretim faktörleri konusu önemli bir konudur. İktisat literatüründe üretim faktörleri olarak doğal kaynaklar, emek, sermaye, girişimci ve teknoloji sayılmaktadır. Doğal kaynaklar hepinizin bildiği gibi doğada kendiliğinden var olan toprak, hava, su, güneş, madenler gibi yeraltı ve yerüstü zenginliklerdir. Emek, insanların bir işte ortaya koydukları fiziksel ve düşünsel çabalardır. Sermayeyi iki şekilde düşünebiliriz. Bir tanesi ülkenin sahip olduğu binalar, demirbaşlar, yollar, köprüler, barajlar gibi fiziki sermaye. İkincisi ise parasal sermayedir. Nihayet girişimci bütün bu üretim faktörlerini bir araya getirerek bunları üretime sevk eden işletmeler ya da kişiler olarak düşünebiliriz. Son yıllarda teknoloji de üretim faktörlerinden sayılmaya başlanmıştır. Üretim ve hizmet üretiminde gerekli olan üretim bilgisi teknoloji olarak adlandırılmaktadır.
Evet, bu üretim faktörlerini de açıkladıktan sonra Türkiye'nin ekonomik görünümüne şöyle kısaca bir bakalım. Türkiye'nin nüfusu, pardon, yüz ölçümü 785.350 kilometre kare. Bu büyüklükle dünyanın 36. yüz ölçümü açısından 36. büyük ülkesidir ve dünyadaki tüm ülkelerin yüz ölçümü olarak %0,58'ini oluşturmaktadır. Türkiye'nin nüfusuna baktığımızda 85 milyon civarında bir nüfusumuz var. Yine dünyanın en kalabalık 18. ülkesidir. Dünya nüfusunun yaklaşık %1'ini Türkiye'de yaşayanlar oluşturmaktadır. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılasına bakacak olursak 2000 yılında 274 milyar dolarlık bir gayri safi yurt içi hasılaya sahiptir. Dünya milli gelir üretiminin %0,82'sini karşılamıştır. Bu büyüklükte dünyanın 18. büyük ülkesidir. 2017 yılına geldiğimizde, 2010 yılına geldiğimizde gayri safi yurt içi hasıla 777 milyar dolara yükselmiş. Türkiye'de 17. büyük ülke olmuştur. Dünya üretiminin %1,17'sini sağlamıştır. 2015 yılında Türkiye bir üst basamağa, yani 16. sıraya yükselerek 864 milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılaya ulaşmıştır. 2020 yılında ne yazık ki gayri safi yurt içi hasılamız 720 milyar dolara gerileyerek Türkiye 20. sıraya düşmüştür. 2021 yılında 19. sırada 819 milyar dolardır. 2022 yılında da bu yerini korumuştur. 906 milyar dolarla dünya üretiminin %0,91'ini Türkiye sağlamıştır. Evet, görüldüğü gibi gayri safi yurt içi hasıla açısından Türkiye dünyanın en büyük 20 ülkesinden bir tanesidir. Fakat kişi başına düşen milli gelire baktığımızda 2000 yılında kişi başına 4278 dolar milli gelir ile Türkiye 75. sıradadır. 2010 yılında her ne kadar kişi başına düşen milli gelir 10.615 dolara yükselse de sıralamamız 78'e düşmüştür.
2015'te yine kişi başına düşen milli gelirde 79. sırada kendimize yer bulmuşuz. 2020 yılında biraz daha gerilemişiz. 8561 dolar kişi başına düşen milli gelirle dünyada 89. sırada yer almışız. 2021 yılında 88. sıradayız. 2022'de biraz daha üst sıralara çıkarak 10.616 dolar milli gelirle 74. sırada kendimize yer bulmuşuz. Evet, insanların refah düzeyini ve yaşam kalitesini gösteren diğer bir ölçü de insani gelişmişlik endeksidir. İnsani gelişmişlik endeksi ülkelerin, vatandaşların gelişmesinin sadece ekonomik parametreler ile ölçülemeyeceğini ortaya koyan bir göstergedir. Bu amaçla her yıl Birleşmiş Milletler İnsani Gelişmişlik Endeksini hazırlamaktadır. İnsani Gelişmişlik Endeksi temelde 3 farklı parametre ile hesaplanmaktadır. Bunlar uzun ve sağlıklı bir yaşam süresi, eğitim seviyesi ve yaşam standardıdır. Tabii bunun içinde bir kişinin doğduğu andaki tahmini yaşam süresi, ülkedeki ortalama eğitim süresi ve beklenen eğitim süresi ve yine kişi başına milli gelir insani gelişmişlik endeksinin hesaplanmasında kullanılmaktadır. Türkiye'nin insani gelişmişlik sıralamasına baktığımızda 1990 yılından bu tarafa insani gelişmişlik sıralamasının arttığını görüyoruz. 1990'larda 0,60 seviyesinde olan insani gelişmişlik endeksimiz 2021 yılında 0,83'e yüksek insani gelişmişlik seviyesine sahip olan ülkeler arasına çıkmışız ve dünyada insani gelişmişlik endeksinde 48. sırada yer alıyoruz. Bütün bu söylediklerimizi toparlayacak olursak, Türkiye nüfus açısından dünyanın ilk 20 ülkesi arasında yer alıyor. Yüz ölçümü açısından yine büyük yüz ölçümüne sahip ülkelerden bir tanesi. Gayri safi yurt içi hasıla açısından baktığımızda dünyada ilk 20 ülke arasında yer alıyor. Fakat bu kişi başına düşen milli gelire baktığımızda ancak 80. sıralarda yer alıyoruz. İnsani gelişmişlikte ise 48. sıralarda yer alıyoruz.
Demek ki o başlangıçta koyduğumuz ülkede yaşayan insanların refah düzeyinin arttırılması hedefine biraz uzağız. Daha üst sıralarda en azından insani gelişmişlik endeksinde ve kişi başına düşen milli gelirde nüfusumuza, yüz ölçümümüze uygun olarak ilk 20 ülkeden biri olmamız arzumuzdur. Evet, bu ünitede ekonomik sistemlerden, üretim faktörlerinden ve Türkiye'nin ekonomik görünümünden bahsettik. İkinci ünitede finansal sistem, finansal sistemin unsurları, finansal piyasalar, finansal piyasaların yapısı gibi konularla devam edeceğiz. İkinci ünitemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.